Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Suat Öztürk'ün katılımıyla OSB üyeleri ve Zeycan Yıldırım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi iftarda buluştu.
Organize Sanayi Bölgesi üyeleri Zeycan Yıldırım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile iftar programında buluştu. İftar programında konuşan Elazığ Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Suat Öztürk, iş sağlığı ve güvenliğine önem veren bir OSB'yiz diye konuştu. İş Güvenliği Ofisi'ni ilk yapan OSB olduklarını anımsattı.
Şimdi tabii hocamın burada bahsettiği inovasyon ve iş güvenliği, iş sağlığı ile ilgili biz önem veren bir OSB'yiz. Niye önem veren? Çünkü Elazığ Organize Sanayi bundan 7-8 yıl evvel İş Güvenliği İş Yeri Hekimliği ofisini oluşturdu. Yasa çıkar çıkmaz ilk olarak Türkiye'de biz yaptık. Ve şu anda da Türkiye'de tek organize sanayi olarak yapan, işleten tek OSB'yiz.
Öztürk, meslek okulları ve yüksek okullardaki öğrencilerin iç içe olmasının ileriye dönük ara eleman yetiştirmede önemli olduğunu vurguladı.
Sanayi ile meslek okullarımız ve talebelerimiz, üniversite meslek yüksekokulu ve talebelerimiz iç içe olmadıktan sonra ileriye dönük ara eleman dediğimiz yetişmiş insanların yetişmesi çok zor. Bir genç mühendis de olsa, meslek lisesi mezunu da olsa, eğer evvelden o işletmeleri, fabrikaları görmemişse, o makinelerin içine girmemişse, elini taşın altına sokmamışsa, yeniden gelen bir genci yetiştirmek daha zor oluyor.